Merhabalar efendim, güzel bir pazar gün diliyorum. Evet, İstanbul başta olmak üzere birçok ilimizde e, kar yağışıyla iki bin yirmi altıyı karşıladık. Yeni bir yıla merhaba dedik. Hani yeni yıl, yeni umutlar, yeni düşünceler, yeni istekler, arzular, e, niyetler, dileklerle birlikte gelir ama e, biz biraz buruk bir şekilde girdik yeni yıla Türkiye olarak. Yani bunun da daha ötesi yok zaten. Yani oturup da aman efendim bir elimiz yağda bir elimiz balda diyerek girmediğimizi hepimiz biliyoruz. Çünkü insanlar kendi bireysel dertlerine düşmüş vaziyetteler. Herkes canını, malını, e, ne bileyim üç kuruşunu e, bir kenara koyup e, kendi geleceğini, çoluğunun çocuğunun geleceğini e, garanti altına alma e, şeklinde bir çalışmaya düşüyor. Neden? Ben bunu da size şimdi psikolojik olarak da, ben psikolog falan değilim ama yani bu toplum bilimi açısından bunlar zaten belli. E, yaptığım araştırmalarla da bahsedeceğim size. Şimdi geçtiğimiz haftalarda, yani daha çok yakın bir zamanda biliyorsunuz e, birçok kişi e, suçlu e, hapishanelerden, mahkumiyetlerinden salıverildiler. Suçlular ve özellikle de ağır suçlular salındı. İşte ne bileyim e, karısına bir şeyde bulunmaktan, e, bir takım ters hareketlerde bulunmaktan ya da şiddetten şeye girenler, hapse girenler. Ha onlar çıktıktan sonra bir tanesi iki tanesi çok acıdır, çok acıdır. E, ne yaptı? Çıktı. Zaten içeride bulunduğu o her dakika kinini biriktirmiş, çıkar çıkmaz da gitti kadını buldu. Bir tanesi bir torbanın içinde bulundu kadıncağız, bir tanesi bir yerde tekrar. Ee, burada öldürdü çıktı. Bu kadar mı kolay? Bir insanın canını almak bu kadar mı kolay? Sadece insanla da kalmıyor bakın. Bir kadın, bir çocuk, çocuk istismarı, çocuk tecavüzleri, e, ensest bir takım olaylar, böyle kol kırılır yen içinde kalır deyip söylenmemiş olaylar. Bütün bunların suçları, bu suçlular dışarı çıktığı zaman kinle çıkıyorlar. Çünkü içeride bir e, bilgilendirme, bir tedavi, bir e, insanları olgunlaştırma ya da ne bileyim o içinde bulunduğu duruma göre bir e, eğitim verme konusu olduğunu ben düşünmüyorum, sanmıyorum. Böyle bir şey yok. İşte aldık içeride beklettik, çekti cezasını, bir daha girmek istemiyorsa yap. Hiç umuru değil. Öyle bir kin duyuyor ki çıktığı zaman, işte görüyorsunuz yapılanlar böyle. Ha, herkes mi? Herkes için aynı şeyi söylemiyorum. Herkes için aynı şeyi söylemiyorum. İstisnalar vardır ama istisnalar kaideyi bozmaz diye de bir sözümüz var. Şimdi bu sadece böyle değil. Bakın kadınları vuranlar, dövenler, öldürenler, kesenler, biçenler, çocukları yine aynı şekilde görüyoruz. Gündüz programlarında görüyoruz. Kıyametler kopuyor. Aslında keşke görmesek, onu da söyleyeceğim size. Neyse, kıyametler kopuyor o programlarda. Ee, işte bilmem kaç sene önce çocuğunu adam öldürmüş, ne şekilde öldürdüyse ve e, öldürdü ama o çocuğun ölmesinden dolayı cesedin de bulunmaması lazım. Çünkü çocuğa tecavüz de etmiş. Çocuğun vücut, yani adli tıbba gittiği zaman o ceset, artık bu şekilde anlatmak zorundayım, yapacak başka hiçbir şey yok. O ceset bu ortaya çıkacak. Dolayısıyla ne tesbih makinesi mi ne bir makine varmış. O makinede çocuğun etlerini parçalamış. Yani bu öyle bir şey ki e, duyduğum zaman midem mi bulansın, içim mi kahrolsun, e, ben bunu nasıl duydum, bu nasıl yapılır, ben bu insanlarla sokakta karşılaşıyor muyum sokağa çıktığımda gibi gibi düşünceler benim kafama geldi. Ve gelmemesi de mümkün değil. Hepiniz aynı şekilde düşündüğünüzü onu da tahmin ediyorum. Bakın, cinayet, tecavüz, uyuşturucu, hırsızlık, bütün bunlar çok farklı suçlar. Ama bunun yanı sıra bizim hapishanelerimizde mahkumiyet e, cezası alan kişiler arasında belediye başkanları, üniversite e, ne bileyim hocaları, gazeteciler, yani okumuş, kendini geliştirmiş insanlar da var. Şimdi otoriter rejimlerde, bizde olduğu gibi otoriter rejimlerde, dediğim dedik, yaptığım düdük, çaldığım düdük derler ya, otoriter rejimlerde bu olay çok fazla. Otoriter rejimlerin işine gelen olay e, şudur, e, kaos, suç, ondan sonra güvensizlik toplumları korkutur, insanları korkutur. Korkutmaz mı? Sokağa çıktığımızda böyle etrafımıza bakarak yürüyoruz. Korkutur. Ama dönüp baktığınızda düşünce suçları, düşünce suçları insanları değil, düşünce suçları o rejimi korkutur. Çünkü çünkü şöyle bir şey var. Siyasal e, talep, siyasal talep baskılanır düşünce suçları içeride olursa. İnsanlar fikirlerini söylemeye korkarlar. O duruma gelirler. Ve bir de bu kaos, suç, tecavüz ve cinayetler arttığı için de kendi yaşamları, bireysel yaşantılarını e, daha böyle garanti altına almak için kendi içlerine kapanırlar.
Kendi içlerine kapattıklarında da bireysel hayatta kalma derdine düşerler. Ah çocuğum şöyle olmasın, bu böyle olmasın, ben kendimi kapatayım, kimseyle de bir şey. Ne bana e, bana dokunmayan yılan bin yaşasın durumuna gelirler otoriter rejimlerde. Düşünce suçu niye içeridedir? Çünkü düşünen adam, e, kafasında bazı şeyleri kuran adam ya da bir olaya baktığı zaman onun o olayın terazisini iyi tartabilen adam örgütleşir, insanlarla konuşur, birliktelik yaşar, yapar, birlik birlikte olurlar, birlikte hareket ederler. E, hesap sorarlar, ben size e, işte oy veriyorum, siz bize niye bunları yapıyorsunuz, bunu nasıl yaparsınız falan gibi hesaplar sorulur. Yani ve e, kendi hayatta kalma derdine düşenlerse siyaset, siyasetle de uğraşmaz. Kim ne yaparsa yapsın. Ben bu akşam evimde ne yiyeceğim derdine, çocuğuma ne götüreceğim, o tencerede neyi kaynatacağım derdine düşer. Bu iki kere iki dörttür ve öyle e, şeyler vardır ki hesap sormalar, örgütler, şunlar bunlar hep düşünen insanlardan, o gazetecilerden, o akademisyenlerden, o içerideki işte düşünce suçuyla yatanlardandır. O da suçsa o da cezasını çeksin. Ben hukukçu değilim, onu bilmiyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Diğer adi suçlar dediğimiz suçlar, yani işte öldürme, suç olan suçlar, düşünce suçları dışındaki olanlar, bunlar e, artık gözümüzde normalleştirilmeye başlandı. Farkında mısınız bilmiyorum. Evet, normalleştirilmeye başlandı ve e, gündüz programlarıyla insanlar şöyle yapıyor. Ay bu da mı olmuş? Biraz önce örnekler verdim işte, o çocuğunu yok makinede doğramış etmiş canice bir şeyler. Ay bu da mı olmuş? Aman çok şükür. Benimki böyle değil çok şükür. Ben kapatayım kapımı, kapımı kapatayım. Akşam yemeğim de var. İşte huzurum bozulmasın, bireyselleşeyim. Kendi içime döneyim. Kimseyle uğraşmayayım. Ben, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Beni ilgilendirmiyor. Bu pozisyona giriyor. Ve bu tür programların Türkiye'de aniden pıtrak gibi, mısır patlağı gibi artması ve bu suçların normal, artık yani normal. Yani birisi o gelinini öldürmüş, kesmiş kızı, bıçaklamış sokak ortasında, normal e, oluyor. Tamam yani ay yazıktır, çok da gençmiş diyor, gülüyor gidiyor. Bu hale getirildik. Eskiden böyle miydi? Eskiden böyle şeyler var mıydı ortada? Bunlar yoktur. Yani ve bu otoriter rejimler dolayısıyla düşünce suç haline geliyor. Düşünüp kendi fikrini söylemek ya da eleştirmek suç haline geliyor. Ve E, suç normalleştiriliyor bu şekilde. Tesadüf değil bunlar. Bunlar belirli e, bir düzenle ve programlarla e, topluluklara, e, yani millet olamamış toplum, topluluklara, yani toplum başka, topluluk başka biliyorsunuz. Bu topluluklara bunlar çok kolay e, empoze edilebiliyor. Şimdi bu arada tabii insanların da halini düşüneceğiz. Bu arada başka bir konu daha var. Onu da size izletmek istiyorum. Ee, insanlar aç. İnsanlar dediğim gibi biraz önce e, tenceresinde neyi pişireceğini, neyi kaynatacağını bilmiyor. Böyle bir sıkıntısı var. E, asgari ücretli, perişan, emekli, perişan. Ama bizim bir e, efendim bir televizyonumuzun spiker, bir spikeri çıkmış. Onlara güya şey yapıyor. E, ne derler? Yani hicvediyor, böyle eleştiriyor. Ama konuşmasını bir dinleyin, bir görün. Vallahi ben utandım, insanlığımdan utandım. Hicvetse bile böyle bir söz dizilimi e, bir araya gelmez. İzleyelim, görelim.
Bak Allah'ın adını veriyorum. Sen asgari ücretlisin. Sert konuşayım biraz. Bir baltaya sap olamamışsın, asgari ücretlisin. Senin yaşamaya hakkın yok ki. Sen ekmek yiyeceksin he? Yok ekmek. Sen bir ev hayali kuruyorsun değil mi? Sahibi olmak da değil ha, kiracı. Başını bir çatının altına sok. Yok. Bırakın çadırda yaşasın. Sen emekli oldun ha? Sen yıllarca çalıştın, çalıştın, çalıştın. Kendin için kazandın, ülken için kazandın. Eşinin, ailenin, çoluk çocuğunun rızkını kazandın. Artık sağlığın gitti, sıhhatin gitti, bedenin yorgun artık. Hastalıktan başını kaldıramıyorsun. Niye yaşıyorsun ki? Yapmayalım, asgari ücretliye de zam yapmayalım, emekliye de zam yapmayalım. Yani asgari ücretli bir kirada mı oturacak? Ne gerek var ya, gitsin çadırda kalsın. Bedava. Emekli gitsin çadırda kalsın. Bedava. Biz ne zamandır asgari ücretliyi, işçiyi, emekçiyi ve emekliyi insan saymaktan vazgeçtik. Ben utanıyorum bazı arkadaşlarımız sabah programlarında, bir de farklı televizyon kanallarında efendim asgari ücret şu kadar olmalı, daha üstü olmamalı, hatta hiç, ol, hiç olmamalı gibi iktidar yalakalığından iki adım öteye gidemeyen tiplerin televizyon ekranlarında sabah kuşaklarında bu ifadeleri söylediğini görüyorum. Üzülüyorum. Milletten bu kadar mı kopuksunuz? Ayıptır, yazıktır, günahtır ya.
Bu konuşmayı yapan kişi Akit T V haber spikeri Murat Şahin. Ben yorumu size bırakıyorum. Düşünceyi size bırakıyorum. İyi günler diliyorum. Güzel bir pazar günü diliyorum. Bize abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşça kalın.